Onunla ilk defa tanışacağız. Harika olacağına eminim. Entik'in Fil Dişi Volin yani Fil Dişi Fest'in en sevdiği kısmı tema şarkısıdır.
Bu ne su bir suası mı?
Çevirebilirsin istiyorsan. Hı. Renklere dikkat et. Neyi eksik mesela bu parçanın? Neyi eksik ona dikkat et. Renklere dikkat et. Mesela şu renkten burada var mı?
Var.
O zaman öyle birleştirmeyi dene.
Siz hazırlanırken biz gidip eski evimizi ziyaret edeceğiz. Hoşçakalın. Kutlama için geri döneceğiz.
Anne suatı ki.
Evet.
O zaman
Biraz şöyle ortalayalım. Yapman daha kolay olur.
Hindistan cevizleri varsa o zaman ev tam burada.
Bakayım. Oranın mı acaba? Oranın olmayabilir. Başka bir şey dene.
Evimizi bu halde görmek
evet şu
Şu fotoğrafa bak. Eksik olan nedir mesela bu tarafta?
ama kesinlikle güzel anıları
suydu.
Ha, evet.
olanlar. O büyük yemek partisi verdiğimiz ortaya
Bunun bir parçası eksik.
Sen önce onu tak.
Mika!
Ah.
Hı.
Sonra da şunu şöyle.
Evet. Aferin.
Bu kadar. Neredeyse bizim sizi özlediğimiz kadar. Bu fil pastası hamuru harika oluyor. Bu muhteşem. Tatmak ister misin? Üzüm bonbon mu? Ama fil dişi pastası her zaman Avrupa doludur.
Oldu galiba.
O doğru bir lezzet olmaz.
Oldu evet.
Şu aşağıda duruyormuş.
Farklı.
Yok.
Kesinlikle.
Şu o şurada varsa.
O zaman
Resmine bak, resme bak. Eksik olan yerlere, şekillere iyi dikkat et.
İkiniz çok basitmiş gibi sallanarak oraya çıkmıştınız.
Şu ne için ya?
Siz de kanatlarınızın tırmanmıştınız.
İki tarafa da deneyebilirsin.
Ve oraya ilk ben çıktım. Oraya ilk Flap ve benim çıktığımıza eminim. <laughs> Oradan ilk sizin ayrıldığınıza eminim. Evet, çünkü orası çok sıcak.
Şurası boş kalacak.
Gerçekten çok sıcaktı.
Ha, diğerini dene.
Bugün Fil Dişi Fest şarkısı
Deneye deneye bulmamız daha kolay olur.
sen çalarsan seviniriz.
İşte şuydu.
Trompete bayılırız. O Entik'in en sevdiği kısım.
Bu işte şurası.
Evet, süper oldu.
Sonra da şurasıydı.
Ve bir, iki, trompet.
Çak.
Annesi oldu mu?
<laughs> Bak bakalım aynısı oldu mu?
Olmuş galiba.
Hmm.
Sanırım bu bir sen domates
Hadi tekrar yapalım.
Tekrar mı yapalım? Tamam olur. Sen nasıl istersen.
Evet.